Bugün Temmuz iki bin on dokuz. Ben Emniyet Amiri Aydın Ergül. Bugün on beş yaşından beri giydiğim bu üniformaya ve on dört yıldır içinde bulunduğum bu mesleğe elveda ederek istifa ettim. Açıkçası şu an ne konuşacağımı bilemiyorum. Bu anı, bu dakikayı çok düşündüm. Az çok plan yapmıştım ne konuşabilirim diye. Birkaç gündür, belki birkaç haftadır, belki de birkaç aydır. Ancak şu an ne konuşacağımı tam kestiremiyorum. Tek başıma içtiğim bu masada o kadar çok suskun kaldım ki nasıl özgürce konuşulabileceğini unuttum. Neyi nasıl toparlayabileceğimi tahmin edemiyorum, bilemiyorum. Keşke böyle olmasaydı. Her şey daha güzel olabilirdi.
En son aşamada çok da fazla bir şey istemedim. Yukarılardan tek istediğim, istediğim bir ilde, deniz kenarında, güneşin battığı yerde, medeniyette sıradan bir polis merkezinin karakolunun amiri olabilmekti. Buydu. İstediğim buydu. Çok mu şey istedim? Ama kabul edilmedi. Nedendi? İstenmeyen bir yer var. Kimsenin gitmek istemediği. Küçük bir il. Ne adı? Burdur. Burada yaşayacaksın dediler. Burada görev yapacaksın. Hiç kimsenin istemediği bir yerde benim ne işim olabilir? Bir sene önce buraya geldim. Belki bir şeyler değişir dedim. Dilekçe falan da verdim. Daire başkanına gittim. Kapısına kadar gittim. Kapıdan kovuldum ya. Daire başkanı değil, düzeltiyorum. Daire başkan yardımcısı. Resmen kovulmuş kadar oldum. Yok tabii. Ne partiden kimimiz kimsemiz var. Hiçbir şeyimiz yok. Ne yapayım burada yaşamayı, çalışmayı? İstemiyorum. İstemiyorum dedim. İstemediğim şeyi zorla verdiler. Buraya gelmeden önce de. Uşak'tayken de öyle. İstemiyorum ya. İstemediğim yere. Köy, köyde çalış dediler bana ya. Karahalı diye bir köy var, orada çalışacaksın. Ne işim var benim? Zaten yaşadıklarım belli. İstemiyorum dedikçe istemediğimi bana veriyorlar. İstediğim yerde olsam belki tutunabilirdim. Belki çalışmaya devam edebilirdim. Ne istediğinin bir önemi yok ama. Çünkü vasıfsız, değersizsin. Bu ülkede zaten polis olmadan ne olursan ol. İstemiyorum ya. Beni niye gönderiyorsun o köylere möylere? Orada niye ben çalışayım? Bana bunu niye yapıyorsun? İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder. Bana bunu niye yapıyorsun? Al işte, istifa ettim. Mutlu musun?
Evet, Tayyip'i çok sevdi, sevseydim belki bunlar olmazdı. Öyle mi? Tayyip. Tayyip Erdoğan, seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Niye nefret ettiğim hakkında bir herhangi bir fikrin var mı? Bazı üstlerim bana bazı bazı sorarlardı. Gönül belediyeciliğini tasvip ediyor musun diye. <laughs> Gönül belediyeciliği, hayır efendim, ben tekel belediyeciliğini tasvip ediyorum <laughs> diye geçiştirirdim. Onlar da inanırlardı. Zaten mütemadiyen içiyorum. Evet, artık içiyorum. Benim sosyal hayatımı yok edersen, köylere sürgüne gönderirsen ben de içerim her gün. Ben böyle bir adam değildim. Tayyip Erdoğan, senden neden nefret ediyorum biliyor musun? Söyleyeyim mi? Hatırlar mısın? Suudi kralı ölmüştü. Bayrakları yarıya indirtmiştin. İndir demiştin, yas ilan etmiştin. Milli yas. Bayrağımız bizim şanımız, şerefimiz. Neden Türklüğe herhangi bir faydası dokunmayan, bilakis babası, dedesi ülkemize, milletimize zararı dokunmuş, bize iyi duygular beslemeyen şımarık bir Suudi için yarıya indirilsin ki? Bayrağımız bizim şanımız, şerefimizdir. Bayrak sadece bu milletin acıları için yarıya iner. Bunu bilemiyor musun? Bayrağı oyuncak edilmiş bir ülke hangi başarıya gidebilir? Nasıl istikbal sahibi olabilir? Orduları bir savaş bile kazanamaz.
Videonun süresi bitiyor. Durdurmalıyım galiba. YouTube izin vermiyor. Durdurmalıyım.